Allah'ım sana şükürler olsun.
Oğlum bu adamın üslubunu bozma, senin kafanı gözünü kırarım ha.
Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Baba.
Altı kere dokuz. doksan. Altı kere dokuzu kırk sekiz ettiğini herkes bilir kardeş.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
İki aydır ilaçlarımı almıyorum, beni delirtmeyin.
Gel lan!
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Çok mu üzüldün daha ne? Ne oldu sana? Yarim yarim. Çok mu sevdin? Yarim yarim.
Mercimek.
Ne kokuyor lan burası? Ha, ölüm kokuyormuş, tamam.
Sonunda bir
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni.
Нет, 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 да.
Nani?
Cafer getir peçete.
Ya sen geri zekalı mısın?
Yaşar hazırlanıyor.
Okay.
Help me!
Neredesin Allah belanı versin.
Yani.
Fıtı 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 fıtı.